Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'unuz nasıl kasmaz onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bakın, gördüğünüz gibi burada e, Flow'a basın ilk önce. Buradan tuş bite, buradan da otomatik. Ama arkadaşlar böyle yapmayın, tamam mı? Bakın. Bir de oyundan çıkaracağız arkadaşlar. Ben iki dakika bir şey yapıp ayarlayıp giyeyim. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Normalde arkadaşlar Roblox'un Roblox'taki oyuncuların tamamı oyunu kasıyormuş. Ben bu soruna çözüm bulmaz mıyım? Bulurum. Ne yaparım? Ben bunu bulana kadar uğraşırım. Ve uğraştım. Buldum. Şimdi arkadaşlar mesela Brookhaven'a girelim. Yani her oyunda işe yarıyor bu taktik. Oyunumuza girelim. Yani sizin daha demin ilk başta gösterdiğim aynı hani şey var ya arkadaşlar. Neydi? Ee, yaptığım şey. Onu yapmayın arkadaşlar. Bakın, tamam mı? Onu yapmayın. O bir şey değil yani. O sizde olan zaten. O sizde olan şeylerden bir tanesi olabilir. Şimdi bakın arkadaşlar. Efsane kasıyor ya. Efsane. Mükemmel. Efsane kasıyor arkadaşlar. Değil mi? Evet. Mükemmel şekilde kasıyor. Kesi. Peki biz bunu nasıl durduracağız? Tabii ki de manuelle. İlk önce ayarlara giriyoruz. Her oyunda işe yarar. Buradan otomatiğe alıyoruz. İlk birinci şeyimizdi bu. Bakın. Şimdiden biraz geldi değil mi? Evet geldi. Şimdi bir de buradan çıkıyoruz. Oyunumuzdan çıkıyoruz. Yani herhangi bir oyun kasıyorsa ilk önce manuel yapıyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Evet, devamını diyoruz. Arkadaşlar o size yetmez. Herkes olacak ya. O yetmez. En güzelini F P S yüz yapacağız lan. yüz, yüz, yüz. Göreceksiniz arkadaşlar, F P S yüz. Buradan da geliyoruz. No ondan değil, Everyon'a başlatıyoruz. Sonra buradan da arkadaşlar en aşağı inip bunu da no ondan Everyon'a yapıyoruz. Buradan ise bunu da Everyon'a yapacağız. Tamam. Artık şimdi oyunumuz hiç kasma falan yok. Hadi girelim o zaman. Değil mi? Tabii ki ekranı yenilemem lazımdı arkadaşlar. Yani otuz bir tane arkadaşım var benim. Şu an bu kadar. Mesela yine aynı oyuna girelim diyecektim de yok ya, bu sefer farklı oyuna. Neye girelim? En kasan oyuna girelim. O Maps'te çok kasıyor ama girmeyeceğim. Arkadaşlar en kasan oyun hangisi? <sighs> Ben de en kasan oyun hangisiydi size bileyim mi? Map City. Yani Map City değil de yani Map City. Map City değil. Ha. Gördüğünüz gibi bu benim de öyle böyle değil kasıyordu. Bakın öyle böyle değil. Şimdi ayarları yaptıktan sonra Her oyunda işe yarıyor. Söyleyeyim. Tiplere bak. Lan. Lan en son kardeşimle bir şey yapmıştık. Bunun da videosunu çekmiştik. Kız karakteri yapmıştık. Neyse şimdi bizim kız olmamız önemli değil. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Hiç kasma oluyor mu? Ufak mini kasmalar olabilir ya ama gördüğünüz gibi mükemmel ya. Önceki kasma halim, şimdiki F P S'nin yüz hali. İşte bu. Bu taktiği deneyin arkadaşlar. Ben niye kızdım Allah'ım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu bilgiden sonra daha rahat Roblox oynayabilirsiniz. Bu kadar emek veriyorum size. Bu kadar şey gösteriyorum. Bari bir like abone olayım. Bedava.